Hepinize tekrardan merhaba lanetli ikili kardeşleri, ben Semih. Bugün sizlerle birlikte Modern Combat 5 oynuyoruz arkadaşlar. Sınırsız enerji aldım. Çünkü harekat görevlerimiz biraz fazla enerji istiyor. Şunu alalım. Gerçi o değişikli bir şey yani başka şeylerde verme şansı var galiba. Neyse. Saate bakalım. 23.11. 11.30'da falan bitiririz arkadaşlar videoyu. Muhtemelen. Gerçi size artık ne zaman yayınlanır onu bilmiyorum ama. Hayatta kal, sağlığını kritik duruma düşürmeye 4 kafa vuruşu yap. Sağlığını kritik duruma düşürme diyorsa zorlu bir görev var abi. Ve şehir neredeyse 5 haftadır tecrit altında. Bana sorarsan öf, burası yağmacılarla dolu. Şehir onların oldu sanıyor şerefsizler. Çıkar bizi buradan. Sakin ol birader, emin ellerdesin. Durum kontrolünün altında. Aha lan. Nah kontrolün altında, geri zekalı. Yandan araba girdi. Mal dur dur dur. Biraz sesini kısayım da. Fazla açık gibi sanki. Oo, makineli en sevdiğim. Sınırsız mermi var mı? Var. Oye. Kullan kullanabilirsen. Ama kullan kullanabildiğin kadar. Dahası geliyor. Gelin gelin, ölmek isteyenler gelsin abi. Daha güçlü biri gelmediği sürece her türlü alırım ben size. Aha indirdim. Bunu da indirdim. Hop hop hop, yavaş gel koç. Ne oluyor? Nereden vuruyor? Dümbük. Gizlenmiş oraya bir de. Daha ne bekliyorsun? Çıkar bizi buradan. Yapamıyorum. Motor çalışmıyor. Lanet lanet. Hadi. İkinci katta roket atar. Nerede lan? Abi buradan da adamlar geliyor. Önce şunları halledeyim de. Roket atarı hallederiz. Yavaş yavaş, dur dur dur. Tamam. Biri daha var. İki kişi varmış. Şu ikinci kattaki roket atara ne oldu? Öldü mü? Ölmüş. Ya da aşağı inecek. Yoksa şurada mı acaba? Neyse. Birileri daha gelecek mi arkadan? Vurayım mı? Ne olacak? Kapana kısıldık diyor. Ayda. Şurada biri daha vardı ya, gördüm. Elini çabuk tut diyor. İndirin adamları da gidek. Arkaya bakacağım da bakamıyorum ki şunlardan.
Gerçi bakılıyor mu onu da bilmiyorum ama. Oo, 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 sakin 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 koç. Aman aman. Lan durun, canım azaldı. Hadi gidelim buradan. Yürü yürü. He tamam, bitti. Hayatta kal, sağlığını kritik duruma düşürmeye 4 kafa vuruşu yap. İnfazcı, atıcı, keskin nişancı, kahraman. Çatışma paketi. Güzel. Hoş güzel bir şey geldi. Adı nedir onun? İşte ödül geldi. Heh, ödül. Bakalım bakalım. Daha ne olacak arkadaşlar? Şimdi kaçış şeyinden bir tane şey atladık. Şimdi takip eden araçlardan kaç. O öyle bir görev olduğuna göre arkadaşlar güzel bir savaş bekliyor bizi açıkçası. Galiba o durumdan sonra arkamızdan kovalıyorlar bizi arabalarla. Biz de hala makinelideyiz galiba. Hala makinelideysek süper vallahi milleti. Makineli de öldürmeyi ben severim arkadaşlar ya. İşte ilk bölümde de gördüğünüz gibi bottayken makineliyle öldürmeyi. Takip edenlerden kaç? 3 kafa vuruşu yap. Bir de ne vardı görmedim. Vuramıyorum lan. Ağzına. Yürüyün gidin lan. Sen daha iyi nişan alsan diyor. Patlat patlat. Direkt patlatma da var. Güzel. Oha oha, yavaş gel. Hayvan. Sınırsız mermi olduğu için iyi abi. Oha o ne lan? Abi insansız hava araçları geldi. Ve tek kurşunda patlıyorlar. İyi iyi. 3 İHA devre dışı bırak. He, son görev buymuş. Görmedim. Benim görmediğim görev buymuş arkadaşlar. Sürücüyü indirdim sanırım. Aman aman. Dur. Sürücüyü indirdim mi o aracım ben? İndirmişim. Ulan o araç patlasaydı görürdüm ben seni. Neyse. Patla patla patla. Geber. Oo kafa. Ket attım. Şimdi tek görev bu araçlardan kaçmak arkadaşlar. İndirsem şunları iyi olur ama indiremiyorum. Şu tepedeki makinalı dingili alsam o bile yetecek bana ama onu da alamıyorum ya. Ben unutmuşum. Eski yetilerimi kaybetmişim ben arkadaşlar ya. Önceden çok oynardım böyle oyunlar ama Phoenix diyor, dikkat diyor. Hop hop hop, yavaş gel dingil. Yürü git. Yürü git. Abi annem girdi içeriye ya. Annem girdi içeriye. Tablete bakmadım. Öldüm ya. Üf, RPG'den ölmüşüz bu arada. İleride bir yerde roket atar çıkıyor anlaşılan. Head. Şuna da head atsak iyi aslında. Üçüncü kafa vuruşuna tek bir adam kalır. Tamam, o adamı her türlü alırız. Ben şuraya ulaşayım. Oo, sevdim. Parka halindeki araçlara tıkla diyor. Onları patlatırsak bunlar da zarar görüyor anlaşılan. İnsansız hava araçları. İHA buymuş demek ki. Kısaltmaymış. 3 İHA'yı da devre dışı bıraktık. Hop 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 hop, gelme. Park araçları nerede? Yok mu hiç burada? RPG nerede çıkıyor ya? Korkuyorum. Şimdi buralara geçmiştim. İleride bir yerde gelmişti o ama. Bak burayı da geçtim. Bu herifler bu malzemeleri nereden bulmuş ya? Burası Japonya, Somali değil. Üst tarafı 3 haftadır etrafı yağmalayıp duruyorlar. Vallahi bu aleti nereden bulmuş bu dingiller ya? Bizde de olsa aslında. Gerçi bizde var zaten lan. Tamam, buradan sonra bir yerde geldi. Burada annem geldi benim, ateş etmeyi kestim. Yok, burada değil. Şurada bir yerde geldi. Geber artık. Geber artık. Heh, tamam. Nerede ya? Göremiyorum abi. RPG nerede ya? Gene yapamadık. Delireceğim ya. Üf. Ha, yapmışız. Oh, yapmışız. Uf. Delirecektim ya. Yapamadım sandım. 10 kredi aldık. Güzel güzel, severim krediyi. Sandık gelmişti herhalde, hatırlamıyorum ama. Sandık galiba gelmişti. Bakalım 11 20.
5 dakikadan kesme şansım var arkadaşlar. Çünkü 12.30'da yatabilirim belki. Uyku. Ya uyuyabilirim belki. Veya biraz daha gecikirim. Zaten öğlence arkadaşlar okulum. Pek sıkıntı yok açıkçası ama. Oo, roketin ikinci taslağı geldi. Elmas tozum mu da? Taslak var bir de arkasında. Arkasındaki taslak ne? Neyse. Yeni kilidi açılabilirler var diyordu. Dur 2 BP basalım şuna. Ya da basmayalım, gerek yok. Yeni kilidi açılabilirler ne? Bana onu söyle. Şu gelmiş. Bu ne? Flash. Temas halinde etraftaki tüm düşmanlar 4 saniyeliğine kör eder. Yok ya, benim bombam iyi. Dur lan bir dakika. Tezat. Çivi. Çivi iyi aslında. Sıradaki bomba ne? Temas anında patlayan bir el bombası. Bu yapışkan bomba. Şu yapışkan bombayı çok istiyorum ya. Bayağı iyi bir alet çünkü. Tuncer'de var arkadaşlar bu. Ben de satın alacağım. Neyse. Şimdi ağır silahla saldıralım. Her öldürmede oyuncunun hareket hızı artar. Gerek yok. Aha tamam. Yeni bir şey gelmiş. Buna takabildiğimiz bir şeyler var mı? Vallahi var. Tak tak. Süper. Buna yok. O zaman yeni bir göreve başlayalım hemen. Dur, aktiviteler dedim. Harekat. 11 dakikada video olmuş. Belki bu videoyu biraz kısa tutma şansım var arkadaşlar. Çünkü yatma saatime doğru yaklaşıyor. Bilmiyorum ama belki uzatabilirim yani. 20 dakikaya varabilir belki. Şu an 11 dakika. 10 dakikada daha dursak 32 11.32 olur. 11.32'de aslında benim tam yatma saatim gibi bir şey. Biraz daha durabiliriz arkadaşlar. 10 dakika dururuz. Ya da bir 9 dakika falan. Phoenix kendine gelmeye çalış. Hala ben buradayım diyor. Ateş etmeye devam et be. Edwards nerede? Biz demişiz bunu.
Kaç kaç kaç. Araba patlıyor. Of. İyi, pek canımız yakmadı. Ha, bu bizim adammış. Sırada ne var diyor. Tukura'yı takip et diye bir görev geldi. Edelim. Şu sinir bozucu şeyi. İHA'ları yok edeceğiz mi? Yok abi. Sokak güvenliğinden Gilman sorun. Hop hop hop. Sağlık. Adam onun akıllı olun lan. Aha öldük. Ya abi görmedim. Şeyi görmedim ya. Neyse. Tekrar başlayalım o zaman. Güvenli eve doğru ilerle. Altı kafa vuruşu yap. 3 çoklu öldürme yap. Phoenix kendine gelmeye çalış. Hala ben buradayım. Ateş etmeye devam et. Gidiyorum zaten dayı. Şu saldırıyı püskürt görevinde halledelim. Gerisi kolay zaten. Hadi. Ananı bacını. Tam çok kötü bir araç geldi ileride. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama bak şurada. O bize saldırmasın abi. O bize saldırmasın, saldırırsa büyük sıkıntı olur. İyi, o bize saldırmadı. İçindekiler saldırdı. O da biraz daha bir şeydir. Bak şuradaki aracı görüyor musunuz arkadaşlar? Tamam, sırada ne var dedi şimdi. Şurada bir yerde öldüm ben. Buradan dönmüyor muyduk? İleride bir yerde öldüm o zaman arkadaşlar. Şurada falan öldüm. Şurada şu adamı bıçakladım. Şu salağı bıçakladım. Sonra kaçıyordum, öldüm. Bu adam yakındaydı çünkü. Onun için bıçakladım. Yoksa bıçaklamazdım arkadaşlar. Çünkü orada bıçaklamak saçma. Hop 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 dur. İHA mı var bizim elimizde? Evet, İHA'mız var. Bomba kalmamış ki.
Öldü mü o da? Eyvallah kardeşim. Bu adam da bayağı iş yapıyor yalnız. Odaları temizlerken bir şey yapmadı. Duman bombası atıyorum. Tamam at. At koç. Yakınlaşayım mı? Yakınlaşsam mı ki? Gidiyorum ben. Adam olun lan. Oo, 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 oo. Yavaş. Oo, olmadı. Tamam, bunu aldık. Öbürünü de adam alsa iyi olur aslında. Abi öldük ya. Ya öldük ya. Ben videoyu durduruyorum. Buraya kadar. Arkadaşlar yok yok ya. Bir türlü yapamıyorum görevi. Saat buçuk oldu. Hala yapamıyorum ben. Son bir kez daha deneyeceğim. Bunda da olmazsa artık çok oyunculu da falan oynarız. Son bir kez deniyorum. Az önce de yapamadım. Oraya gelip ben başlatayım videoyu dediğimde de yapamadım. Son kez deniyorum. Bunda da olmazsa artık yapmayacağım. Çok zor görev. Gerçekten çok zor. Ve ciddi ciddi uğraşamayacağım bu görevle. Ne kadar video da olsa gene de uğraşamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ben bunu muhtemelen videodan sonra yaparım. Gene olmazsa videodan sonra yapacağım arkadaşlar ben bunu. Mecburum çünkü arkadaşlar, yapamıyorum, görev çok zor. Bazen tabanca gerekiyor bu pompalının yanında da ya. Patla araç. Süper. Şu da patlıyor. O hangisiyse o da patlasın. Tamam. Yürü Tukura. Tukura diye isim mi olur ya? İnsan savar araçları gelmiş. Alacağız mı onları? Yok. Sokak güvenliğinden Gilman sorumlu dedi. Ve buraya bombamı sakladım arkadaşlar. Şimdi birileri daha gelecek. O tarafa doğru bir bomba atacağım. Attım. Hayır ya. Dur.
Gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Yürü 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 yürü. Duman bombası atıyorsan. Bu sefer yaklaşmayacağım arkadaşlar ya. Çok zor oluyor. Bir tane İHA kullanacağım ben burada. Hadi hadi patlat artık. Ha tamam patladı. Gidelim. Çok güzel gidiyoruz abi. Hele şükür ya, şurayı da geçtik. Bakalım ne olacak. Uf uf. Bir yerlere bir şimşekler çaktı. Çevremizi ne? Bir şey dedi anlamadım. Bir tane daha İHA gönderdim. Göndermedim. Gönderdim. Yok hala gönderemedim. Niye gönderilmiyor? Heh tamam. Bam. Oha RPG. RPG var onun elinde. Geri at bombayı. Uf. Bomba salladılar. Arkadaşlar bu oyunu daha önceden oynamıştım. Oyunun bombasını geri atabildiğimizi biliyorum. Bomba attığını, biri size bomba attığında arkadaşlar bombayı geri çevirebiliyorsunuz ve yine attı. Yine çeviremedim. Çeviremedim. Ha çevirmişim. Süper. Sinek geliyor ya. Yürü git. Ya bak. Geber lan. Geber lan. Bomba atın bomba. Bomba atın da bir geri çevireyim. Yeter ya, ben de alıyorum. Sakin sakin gençler, sakin. Abi sakin dur. Hemen abi çektim. Abi dur abi. Abi. Öldük. Neyse arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyorum ben. Yeter artık yani. Vallahi bıktım. Bu görevleri ben belki şeye yaparım. Şöyle göstereyim. Bu görevleri yaparım belki oyun dışı arkadaşlar. Ondan sonra da hadi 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 dol.
Bu görevleri belki yaparım arkadaşlar. Ondan sonra şu güvenli eve gelirim. Öbür görevleri yaparız. Ne yapalım artık arkadaşlar, bu videoluk böyle oldu. Pek güzel bir video olmadı bence ama yine de hatır sayılır. Yarın bir video daha çekerim. İki video birden atarım arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Başka oyunlarda, başka videolarda ve başka eğlencelerde görüşmek üzere. Hayatta full oyunlarla, full eğlencelerle kalmanız dileğiyle. Takipte kalın. Hoşça kalın.